Oh true, True, Senin ve benim için dilektiler.
True. True.
Oh true, true, Gökkuşağı Krallığı.
Koca ayak bakıcıları.
Sonraki durak Koca Ayak Köyü.
Daha gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi?
<laughs> Bartleby, yola yeni çıktık. Ama heyecanlı olduğun için seni suçlayamam. üç yüz koca ayaklara bakıcılık yapmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Aa!
Evet, üç bebek koca ayak, üç kat eğlence demek. Bu yüzden bütün oyuncaklarımı getirdim. Tiz sesli oyuncaklar mı isterler bilemedim. Yoksa alüminyum folyo top mu, komik ifadeler mi?
<laughs> Bebeklerin oyuncaklarını seveceğinden eminim. Getirdiğin için sağ ol Bartleby. Yardıma geldiğin için sen de sağ ol Grizelda.
Aa, hiç sorun değil. Ne de olsa iş bebeklere gelince bir profesyonelim ben. Bak, e, Fruki'ni Nasıl Yetiştirirsin kitabını getirdim. Bildiğim en muhteşem yazar yazdı. Ben.
Bebek konuşmasıyla ilgili bir bölüm mü var?
Akıcı konuşurum, dinle. Minik bebiş Bartleby koca ayak bebişleri göreceği için heyecanlı mıymış?
Daha çok iyi. Evet.
<laughs> Sen bir bebek uzmanısın.
Hı hı. Fruki'yi yalnız büyüttüm ve gayet de iyi oldu. Bakıcılık gerçekten çok kolay olacak.
Bu doğru ama unutmayalım, bebeklere sadece bakmayacağız, tamam mı Chris? Sadece bakmak yok.
İşte bakın, bu konuda koca bir bölüm bile var.
Son durak Koca Ayak Köyü.
Geldik.
Bu gerçekten harika olacak.
Merhaba.
Merhaba Urk. Küçük tüylü üçüzlerine bakmak için biz hazırız.
Fruki eğitim kitabımı getirdim.
Ve ben de bütün oyuncaklarımı getirdim. Merhaba Sneak.
Merhaba Sneak.
Merhaba.
Bebekler.
Bebekler.
Grok, York, Fluff.
Aa, neredeyse prenses olacak kadar şirinler.
Ne? E, e, e.
Oh, e, tamam. Bebekler yeni uyanmış. Ve ham ham meyveleri yemişler. Şimdi oyun zamanına hazırlar.
Ne, biri oyun zamanı mı dedi? Hayır, bu değil, bu değil. Hayır, hayır. Evet.
Ne oynayalım? Git getirme, kuyruğunu takip etmece mi? Bartleby'yi öpücüğe boğmaca mı? Froki bunu saatlerce oynayabilir.
Hey, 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 hey. A, a, o, te, da.
Hoşça kal.
Gün batımında görüşürüz. O zamana kadar onları yatırmış oluruz. Tamam güzellikler. Kim True gıdıklamasına hazır? Hey! Nereye gittiler?
<laughs> Grok bende. E, düzeltiyorum, Grok bendeydi.
Ha? Flo, kimse taca dokunamaz. <laughs> Aa, in, çek. Aa, dur.
Tamam Grok, aferin kızıma. Ne Bartleby amcanın kolları biraz yoruldu. Seni bir saniyeliğine indireceğim. <clears throat> Tamam. Kim kedinin sırtına binmek ister bakalım? Ha? Ne?
York! Demek buradasın şapşal kız.
<laughs> Ya.
Ninja gibi yakaladın bir.
Yuvarlan. Pati ver.
Sanırım bu eğlence demetlerini dışarı çıkarmalıyız.
Evet, eşyaların daha az kırılgan olduğu bir yere.
Kim arabayla küçük bir geziye çıkmak ister?
Bekle, oyuncak almalıyız. Sevgili Frokiciğim en sevdiği çiğneme oyuncağı olmadan asla evden çıkmaz.
Bir elinde ne var?
Ha, bakalım elimde. Ha, tiz sesli fare var. Hayır. İp yumağı. İsteyen var mı? Ha, ha, zorlu kalabalık. Bakalım. Koca ayakları pekala. Tiz sesli oyuncak ve yumak olmadı ama sorun değil. Buldum. Alüminyum folyo topa hayır demezsiniz.
Ha?
Bebekler.
Biz olmadan gittiler. Ah, uh, sadece oyun parkına gitmek istemişler.
Eh, eh, tamam ki Bartleby amca tarafından sallanmak ister. Eh, ama biraz dinlendikten sonra.
Flo, bu çok şirin bir poz. Tamam, şimdi bekle. Bunu görüşme balonu için çekmeliyim. Hazır mısın? Ben çok şirinim de. Ha? Şapşal Flo, buraya gel. Bir prensesten daha şirin tek şey bebek koca ayaklı bir prensestir.
Tamam. Hadi bebekler. Dikkatli olun.
Flop, aşağı inmelisin çünkü... Aa, Fruki çok yükseğe tırmanınca yapılacaklar sayfasını bulamıyorum. Hayır, Flop, çök, bekle.
Tamam. Bu eğlenceliydi. Başka ne eğlenceli biliyor musunuz? Nehir kenarında güzel bir yürüyüş.
<laughs> Haklısın True. Bu daha az zıplamalı ve çarpmalı gibi geliyor.
Bak, eğlenceli değil mi?
Galiba ağacı koklamak istiyor. Fruki ağaçları koklamayı sever ve sonra da... Aa, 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 Fruki bunu asla yapmaz.
Oh, aa, sağ ol Grok ama artık onu indirmeliyiz. Olur mu? Dur, olduğu yere koymanı kastetmiştim.
Aferin Flop. Şimdi Grok'a ağaçlarla nazikçe oynamayı öğret.
Oh, hayır, ağaçlar köprüye doğru gidiyor.
Ne, True çok fazla su oldu.
Üçüzleri bulmalı ve neyin peşinde olduklarını görmeliyiz.
Fruki'ni nasıl eğitirsin kitabımda bununla ilgili bir şey olduğuna eminim.
Oh, Grok!
Neredeyseniz oradalar.
Gel Flop.
Demek buradasınız. Orada bekleyin, gelip sizi alacağım. Çabuk çocuklar, atlayın.
He ha, <laughs> ne kadar da kolay yapıyorlar.
Bu hiç Fruki'yi eğitmeye benzemiyor.
Bize dilek yardımı lazım. Kümülo!
Aa, aa!
Ah, ucuz atlattım.
Teşekkür ederim Kümülo.
Grizelda, kalıp üçüzlere göz kulak olabilir misin acaba?
Kesinlikle kontrol bende. Her zamanki gibi.
Güzel, hemen döneceğiz. Dilek ağacına lütfen. Hadi hadi Kümülo. Zih!
Merhaba True, merhaba Bartleby. Bebek bakıcılığı nasıl gidiyor?
Büyük bir sorunumuz var.
Koca ayak bebekleri kendi arabalarıyla çıkıp gitti.
Ve sonra onları bulduk ama sonra ağaçları sökmeye başladılar.
Nehir tıkandı ve koca ayak köyünü sel bastı ve Grizelda su üstünde süzülüyor.
Bebekler kesinlikle uyumuyor.
Örk ve Sinik her an eve dönebilir.
Dengesiz denklemler aşkına. Bu büyük bir sorun. Oturalım ve düşünelim. Tamam True, dilek ağacı nasıl yardım edebilir?
Şey, üçüzler güvende. Önce koca ayak köyündeki seli durdurmamız gerek.
İyi fikir. Önce en büyük sorunu çözmelisin.
O kadar çok su var ki her şey yüzüyor.
Evet ve kütük üstünde koşmak göründüğünden çok daha zor. Öyle.
Üçüzler çok kolaymış gibi yapıyor. Onları yakalamak imkansız. Yakalamanın bir yolunu bulmalıyız.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Ben hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, lütfen harika dileklerini paylaş benimle.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri.
Sarılzi.
Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Bu dileklerle ilgili içimde iyi bir his var. Bakalım güçleri hakkında Dilekopedi'de ne yazıyor? Bunun adı Grapplo.
Hey, oh, Grapplo, oh, ha.
Grapplo'nun harika bir yakalama gücü var. Her şeyi tutabilir ve en ağır nesneleri kaldırabilir.
Ah, oh, eh, ah.
Mükemmel. Grapplo, nehri açmamıza yardımcı olabilirsin.
Oh.
Sonraki dileğinse Sarılzi. Aa evet, bu çok eğlenceli.
Sarılzi.
Sarılzi insanları süper sarılmalarıyla sarmayı seviyor.
Kim sarılmayı sevmez ki? Sarıl.
Sarıl!
<laughs> Sarılzi, üçüzleri yakalamamıza yardım edebilirsin.
Sonuncusu ama en önemlisi de Twisty oluyor. Süper güçlü bir dilek bu.
Twisty, seni tekrar görmek güzel.
Bu dilek doğanın bir gücü. Twisty her şeyi döndürebilir. Güçlü bir hortumu bile.
Bu inanılmaz. Döndürmenin sele ya da koca ayaklara ne yararı olacak bilmiyorum. Ama çözmek için sabırsızlanıyorum.
Oh,
<laughs> Zoo zip zap, dilekler çantama. Gidip koca ayak köyünü düzeltelim. Sağ ol Zi.
Hoşça kal Zi.
Rica ederim, iyi şanslar.
Bebeklere bakarak iyi iş çıkardın Grizelda.
Aa, sorun değil. Dinle, iyi bir bakıcı olduğumu hep biliyordum. Ama artık bebek arabası bakmakta da iyi olduğumu biliyorum doğrusu.
Dilek gücü kullanma zamanı geldi True.
Tamamdır. Kümülo, bizi köprüye götür lütfen. İlk dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Grapplo. Dilek yerine gelsin. Merhaba Grapplo. Oradaki köprüyü görüyor musun?
oh, wow.
Altına sıkışmış olan büyük bir ağaç var. Onu tutup çıkarabilir misin acaba?
Oh,
Güzel. Tamam Grapplo, yerini al hadi.
hey, ho.
Şimdi çek.
Oh, wow. Oh, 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 oh,
Denemeye devam et Grapplo.
Ne?
Hey!
Hey bakın, su seviyesi düşüyor.
Hey, ayakta duruyorum. Hey, koru zemin. Mua, mua. Ee, e, az önce yeri öptüm.
Güle güle Kümülo.
Görüşürüz dostum.
Grapplo, bu çok etkileyiciydi.
Çak hadi Grapplo. <laughs> Ben iyiyim.
Çok şirin bir tesisatçısın. Şimdi çantaya geri dön. Tamam, şimdi bebekleri yakalayıp gün batımından önce eve götürme zamanı.
O şirin koca ayak bebekleri nerede peki?
Aa!
Bu soruma iyi bir cevap olmadı.
Hangi yöne gittiler?
York ve Fluff orada sallanıyor. Ee, ve orada ve orada.
<laughs> Tamam, peki Grok nerede?
Ses şu taraftan geldi.
Evet, evet.
Endişelenmeyin bebekler. Bartleby amcanız sizi indirecek. Ee, True, Bartleby amca onları nasıl indirecek?
Hmm. Onlara bebeklerin sevdiği bir şeyi vererek. Kucak! İkinci dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Sarılzi. Dilek yerine gelsin. Tamam Sarılzi, bu küçük koca ayakların süper sarılma gücüne ihtiyacı var. Aa, evet. Şimdi sıra sende Sarılzi. Sarılma saati. <laughs> Güzel sarılma Sarılzi. Artık bırakabilirsin. Aa, teşekkürler Grok. Şimdi sabit durmak için kemeri bağlayalım hadi. York geliyor. Tamam Sarılzi. İkinci sarılma zamanı. Merhaba York. Eğlenceliydi değil mi? İki bebek tamam ve bir tane kaldı. Aa, umarım sarılma kapasiten yüksektir Sarılzi.
Gerek yok True. Sarızi bunu bırakabilir. Kitabımda Fruki'nin tasmasından kurtulunca yapılacaklarla ilgili bir bölüm var. Gel buraya Fluff. Uslu bir bebek koca ayak ol. Aa, aa, ha? Ay. Hmm, Fruki'yi eğitirken ödül vermenin yararı oldu. Güzel atıştırmalık meyvelerim var. Yakaladım. Aa! Aa! Aa!
Hadi Sarılzi.
Hadi True.
Hadi Sarılzi.
Aa!
Yakaladım.
Woohoo! İyi yakaladın True.
Sağ ol True. Sizi uslu koca ayaklar. Evet öylesiniz, evet öylesiniz.
Her şey için teşekkürler Sarılzi.
Şimdi çantama geri dön. Tamam, işte bu kadar. Şimdi bu bebek koca ayakları eve götürüp yatıralım.
Şimdiden uykuları geldi. Bak, bakıcılığın kolay olacağını biliyordum.
Evet, kitabını getirmen çok iyi oldu Grizelda.
Oyuncaklarını getirmen de çok iyi bir fikirdi Bartleby. İyi bir bakıcı ekibiyiz biz.
Aa, ne güzel bir gün batımı. Yüzüme yansıması hoşuma gitti.
Ha? Gün batımı.
Gün batımı.
Ve aa, bakın Örk ve Sneak orada. Gezmeden geri dönüyorlar.
Örk ve Sneak.
Örk ve Sneak.
Ya, umalım da oradaki büyük ağaç yığınını görmesinler. Çok dağınık.
Ağaç yığını.
Ağaç yığını.
Aa, hayır. Koca ayak köyünü böyle bırakamayız.
Ağaçları temizlemek bakıcılık kitabımda yok ama.
Grizelda, Bartleby, Örk ve Sneak eve dönmeden önce bebek koca ayakları yatırmamız gerekiyor.
Ama True, bu dağınıklığı kim temizleyecek?
Ağaçlarla ben ilgilenirim.
Tamam True, hallediyoruz.
Tamam True, hallediyoruz.
Üçüncü dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Twisty. Dilek yerine gelsin. Merhaba Twisty, hemen yardımın gerekiyor. Oradaki ağaçları görüyor musun? Anne ve baba koca ayak eve dönmeden onları temizlemeliyiz. Onları kaldırmak için küçük bir hortum yapabileceğini biliyorum. Buraya yaklaşıyorlar. Acele etsek iyi olur. Dön Twisty. Tamam Twisty, şimdi ağaçları indirelim. Harika işti Twisty. Gidip Bartleby ve Grizelda'ya katılalım. Şimdiye kadar üçüzleri yataklarına yatırdıklarına eminim. Tamam Twisty, şimdi gidebiliriz. Oh, oh, oh! Harika işti Twisty. Yardımın için çok teşekkürler. Zoo zip zap dilekler çantama.
Aa. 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 Merhaba.
Bu eğlenceli gün için teşekkürler. Dikkatimizi canlı tuttunuz. Umarım iyi zaman geçirmişsinizdir. Küçük üçüzlerinizle çok eğlenceli bir gün geçirdik.
<laughs> Gerçekten de oyun oynamayı iyi biliyorlar. <laughs>
Benim burada olmam çok iyi oldu çünkü hiçbir sorun çıkmadı. İşte kartım.
Bize bir şey mi aldınız? Aa, hiç gerek yoktu. Çok keyif aldık.
Saçmalama. Ah.
Donmuş meyveli lollipoplar. Oh, çok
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 teşekkür ederim.
naziksiniz.
teşekkürler.
Gelmiş geçmiş en iyi bakıcı ekibine.
Ha? Aa.